Sen. Sen ona teklif ettin öyle mi?
Sana da bu yakışırdı. Cesaretinden dolayı tebrik ederim. Her kadın yapamaz.
Yapmasın da zaten. Nerede görülmüş kız tarafının teklif ettiği? Ne o yalvarır gibi öyle?
Neden yalvarır gibi olsun baba? Hem ne var? Ablam önce davranmış yani.
Yok, ben önce davranmadım ki. Esat zaten çoktan bana evlenme teklif ediyor. Ta e, Han akıl hastanesinden beridir bana evlenme teklif. Çok, çok, çok özür dilerim. Vallahi kusuruma bakma ne olur ben...
Ee nasıl olacak o zaman? Teklifi sen ettiysen çikolatayı biz mi alıp gideceğiz?
Gerekirse Gülben için gideriz abla.
Anladım. Siz beni canlı canlı mezara sokmak istiyorsunuz.
Baba Allah korusun tövbe tövbe. Ne alakası var şimdi? Sen zaten çok istemiyor muydun? Sen demişsin Esat'a şu, bu işi bir an önce bitirin diye demişsin.
Ben onu Esat'a dedim, sana demedim.
Tamam baba konuşuruz. Vakit kaybetmeden gelirler, usulünce isterler Gülben'i. Tamam mı?
Nasıl vakit kaybetmeden bir söyle bakayım, bu Esat'ın ailesi kaç kişi, kaç kişi bunlar?
Şimdi Esatlar dört kardeş.
Hmm, evet.
Esat en küçüğü.
En küçük.
Annesi var, babası var. Kaç oldu?
Altı.
Altı. Ha bu arada abisinin eşleri var, abilerinin.
Yengeleri.
Evet. Yani tabii Adanalılar usulünce olsun isterler yani usulüne uygun.
Han şaka yapıyorsun değil mi?
Yok, ciddiyim.
Nasıl olacak ki? Yani o kadar insan bu evde ablamla.
Yapacak bir şey yok. O da katlanacak artık.
Han vallahi aşk olsun sana. Daha geldin ayağının tozuyla duman ettin beni.
Ben ne yaptım abla? Bana kalsa Yıldırım nikahıyla olsun bitsin derim yani.
Senin yaptığın gibi yani değil mi? Aileni çağırmadan, gizli saklı, habersiz.
Baba tamam istediğin gibi yaparız.
Ne kadar üzülmüştük o zaman. İnsan evladının en mutlu gününde yanında olmak ister. Damatlığını bile göremedim. Pastayı kesişini, ilk dansı edişinizi göremedim. Bir fotoğrafımız bile yok saklayacak.
Baba tamam.
İzin verin de kızım da bari yapayım bunu.
Ben gideyim arabadan bavulu alayım da gömleklerim şey olmasın, karışmasın.
Gitme. Daha lafım bitmedi.
Ben kızımı hakkıyla gelin edeceğim. Kaç sene bekledi bu kız.
Baba tamam yapacağız biz bir şeyler de. Bak bugün kardeşimiz gelmiş, Han gelmiş, hep birlikte oturmuş kahvaltımızı yapıyoruz. Şimdi ağzımızın tadı niye kaçsın, niye huzurumuz bozulsun değil mi? Ha? Hep birlikte bak ne güzel.
Haksız mıyım oğlum? Niye asıyorsun suratını? İnci'yi istemeye bile ta ne zaman gittik? Kız bizimle yaşarken kaç ay sonra?
Baba tamam hadi sen doyduysan senin ilaç saatin geldi hadi. Hadi biz gidelim kalk.
Merak etme baba. Bak bu sefer her şey hayal ettiğin gibi olacak. Tamam mı? Hepinizin istediği gibi. Ailece, hep birlikte. Değil mi?
Nereye oğlum? Safiye. Gitmesin Safiye. Bir daha ağzımı açmayacağım. Yazmıştım, silinmiş.
Yok baba. Dedim ya arabaya gidip bavulumu alacağım diye. Hem bir sürprizim var sana. Dolma kalemini getirdim.
Baba hadi kalk gidelim odana. Hadi.
Oley be. Abim döndü. Burada artık. Oh kurtulduk çok şükür.
Neden kurtuldun? Densiz. Kurtulmuş. Ayarsız. Hadi baba kalk.
Evlenme teklif ettim diyorum sana burada.
Nasıl yaptın? Anlat anlat. Ne giydin?
Neriman saçma sapan nasıl ne giymiş olabilirim? O beyaz kıyafetlerimle, üstünde şeyle ediverdim pat diye.
Vay be. Çok iyisin.
Çok iyiyim değil mi? Sana da öğretirim.
Ben de edebilir miyim?
Saçmalama. Hemen dediğim şey yapıyorsun. Daha var zaman ama zaman gelecek. Çok heyecanlıyım. Vallahi ağzım dilim çok kötü şey oluyor.
İç iç hadi.
Hı?
İç.
Oh.
Sefa olsun yüzüm aydın.
Bir anda söyledim pat diye.
Pat. O ne dedi?
Ne diyebilir?